Dermatolog ya da cilt bakım uzmanı değilim ama size eczaneden bazı küçük sırlar vereceğim, minik minik. Komedanlardan ya da aknelerden yüzünüzü daha oluşmadan nasıl koruyabilirsiniz? Cilt tipinize göre ürünler seçmelisiniz. Ben şu anda karma ciltler için bir öneride bulunacağım. Aslında her akşam yüzünüzü mutlaka herhangi bir temizleme jeliyle, benim önerim La Roche-Posay'in Effaclar olanı, mutlaka temizlemeniz gerekiyor. Temizleme jeliyle önce bir temizleyeceksiniz. Yüzünüzün iyicene temiz olduğunu anladıktan sonra henüz nemliyken, kuru değilken ama yaş da değilken, henüz nemliyken yüzünüzü tonikle, ben Caudalie'nin bu toniğini kullanıyorum ve öneriyorum ama yüzünüz henüz nemliyken mutlaka toniklemeniz gerekiyor. Cilt tipinize göre her akşam ya da her sabah yaptığınızda yüzünüzün pırıl pırıl olduğunu göreceksiniz. Sabah oldu, yüzünüzü jelinizle yıkadınız, arkasından toniklediniz. Ama gün içinde dışarı çıkacaksınız ve bu yüzden de yüzünüzü yine korumak istiyorsunuz. Bu sefer de yüzünüze yine hala nemliyken, eğer nemli değilken böyle bir termal su sıkabilirsiniz ya da yüzünüzü yıkayıp böyle bir miktar kurumasını bekleyebilirsiniz. Hemen arkasından serumunuzu kullanıyorsunuz. Serum yine cilt tipinize göre hyaluronik asit olabilir ya da yine cilt tipinize göre yüzünüzü nemlendirecek bir asit olabilir. Onu cilt tipinize göre kendiniz benim diğer videolarımdan karar verebilirsiniz. Arkasından güneş kreminizi süreceksiniz. Güneş kreminiz de yine kendi cilt tipinize göre olan güneş kreminizi mutlaka kullanmanız gerekiyor. Gün içinde güneş kreminizi kullandığınız SPF'ine göre 2 saatte bir ya da 1 saatte bir güneş kreminizi mutlaka yüzünüzde sık sık tekrarlamanız, sık sık tekrar tekrar sürmeniz gerekiyor. Bu sizi sadece güneş ışınlarından değil, aynı zamanda eğer bir bilgisayar karşısında çalışıyorsanız mavi ışıktan da koruyacak. Bu da ne demek? Aslında yüzünüzün leke olmasını, leke karşıtı bir şekilde yüzünüzü korumanızı, cildinizi korumanızı sağlayacak. Ama ne yazık ki bunlar henüz şu dönemde yeterli değil. İşiniz bitti, akşam eve geldiniz. Artık yüzünüzü gün içerisinde kullandığınız güneş kreminden ya da işte serumlardan ya da makyajınızın da arındırmanız lazım. O zaman da aslında yine sabah kullandığınız jel formundaki yüz temizleme jelini mutlaka kullanıyorsunuz. Arkasından yeniden toniğinizi kullanıyorsunuz, sürüyorsunuz ve mışıl mışıl uyuyabiliyorsunuz yaşınıza göre. Tekrar nemlendirmeyecekseniz, tekrar krem kullanmayacaksınız. Tekrar söylüyorum, yaşınıza ve karma cildinize göre bu söylediğim şey sizin komedanlarınızı ya da aknelerinizi gün içerisinde önleyecek. Ama eğer yoksa, varsa bir sonraki videoda buluşalım.